Yılın dijital yatırımcısı. Alkışlarınızla Efe BOZKURT geliyor ödül almak üzere.
Efe BOZKURT efendim. Bravo. Çok konuşulan isim.
Evet.
Bugünün en çok konuşulan ismi.
Gizemli adam.
Gizemli adam.
Yılın dijital yatırımcısı Efe BOZKURT.
Kendisi maskesini çıkartacak mı bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bir şey söyler misiniz?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizim bu projeye adım atmamıza vesile olan Volkan Bey ve İbrahim Bey'e buradan teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Ee, bir gurbetçi ailenin oğlu olarak e, sene, uzun zamanlardır, yani on seneden aşkın bir zamandır e, yurt dışında büyük işler, büyük projeler yapıyoruz ve artık e, kendi memleketimizde büyük projelere e, adım atmak istiyoruz. Onun için Red Bird Media olarak önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda büyük büyük projeler yapacağız Türkiye'de. Herkes için hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Bekliyoruz efendim. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler efendim. Alkışlar Efe BOZKURT. Maske çıkarmadı yalnız. Ben çıkartırsınız diye düşünmüştüm Tayyar.
Efe Bey'in stili herhalde. Bilmiyorum.